Şu anda bir açılıştayız. Gemerek Alabalık tesislerinde havuz açılmıştır. Şu anda havuz, gördüğünüz gibi havuza girenler var. Bugün Cuma günlerden yirmi yedi yirmi yedi yedi iki bin on iki tarihinde sabah açılışını yaptılar ve millet havuza giriyor. Vatandaş havuza girmiş, şu anda dinleniyor. Şemsiyesi altında. Evet. Gördüğünüz gibi havuz, olimpik bir havuz.
Cin gibi olansın lan, cin gibi lan.
Evet. Bir taraftan da ıslatıyorlar. Yüzmeyi bilenler kulaç atıyor. Bak.
Biliyorum kırmızı yapıyor kardeş.
Evet.
Ha, olayı tek pencereden bakarsan çok benmiyor yani. Olayı dört cephede bakacaksın.
Yusuf Hocam. Şu anda siz de buradasınız.
Evet tabii tabii evet ben.
Havuzun açılışını duydunuz, geldiniz. Ne diyorsunuz?
Tabii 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 çok güzel ya.
Bir eğitimci olarak.
Ben memnunum kardeş, ben öğretmen Yusuf Yağcı. Güzel yani. Gemerekli olarak.
Geç kalınmış bir şey havuz.
Tabii tabii geç kalmış ama güzel bir şey yani.
Olimpik bir havuz, ne güzel.
Olimpik havuz.
Evet, orada da bura küçüklerin yeri. Diğer taraf daha küçüklerin yeri. Üç bölüm halinde. Havuza girmiş çıkmış dinleniyor. Mayosuyla, şortuyla. Girmek üzere bekleyen bir arkadaş. Evet. Gemerek Alabalık tesislerinin efendim
Isıtmalı havuz istiyoruz. Su çok soğuk. Olmaz.
yaz ayında şu anda sıcak bir hava. Şu anda kırk beş derece bir sıcaklık var.
kırk beş derece çok güzel.
Ramazan'ın bugün sekizinci günü.
Su harika.
Harika su, buz gibi su, tatlı su.
Suyu ben rüyamda şey.
Ee, gördüğünüz gibi e, şu tesis bugün aynı tesis Antalya'da, Mersin'de, Adana'da, İzmir'de, Bursa'da, İstanbul'da aynı tesisin aynısı açılmış. Gemerek halkına, Gemerek insanına sunulmuştur. Herkese buradan sonsuz sevgiler, saygılar.